Grumpy Tam hoş geldiniz. Ben Arif. Bugün sizlerle beraber Mini Soccer Star'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu kanalımıza yeniyseniz hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Video beğenip paylaşıp bize destek olabilirsiniz. Şimdi oyuna pas sistemi gelmiş galiba. Demin bana satın al diye ekran. Evet, reklam izlememiş günün ödülleri. Oradan reklam izleyerek bir elmas aldım. İzlemeye devam ederseniz şöyle. Şimdi ejderha gol pası gelmiş gördüğünüz gibi 74 liraya. Oo, birinci de direkt 200 mücevher veriyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde bayağı ödüller var. Özel top falan varmış. 74 lira değer mi değmez mi bilmiyorum açıkçası. Ona siz karar verin. Böyle bir şey çıkmış. Bir dakika geri dön diyelim. Acaba mücevher almak istesek. Mağazaya gel bakayım bir. Burada değişik değişik teklifler var. İki yeni forma, ücretsiz geri sarma, reklam kaldırma 104 liraymış. Yani o pasın içerisinde reklam kaldırma da olsa güzel olur. 139 lira reklam kaldırmak normalde ama pakette 100 liralık pakette daha uygun sunuyor gibi. Ama hiç daha satın alma gerçekleştirmedim ben. Şimdi 250 270 lira 52 liraymış. Bilmiyorum açıkçası. Şeyleri de görüyorsunuz burada. Neyse. Şimdi buraya da yeni bir özellik gelmiş gördüğünüz gibi. Kaleci modu frisbee modu olarak değişmiş burası gördüğünüz gibi. Altta da teslim almak gibi bir şey var. Bir de reklam izleyerek bir şeyler var. Şunlar ne acaba? Yeni bir şeyler gelmiş. Bir tane girelim bakalım kaleci modundan. Bakalım neler olacak. Hazır diyelim. Hadi be, ters köşe oldu. Tekrar hazır. Ya sola vur, o tarafa vuracak gibi geliyor ama. Tekrar. Ya sonunda vurdun yani. Bir tane ve bir canımız kaldı. Hazır. Geç kaldık ama yine de kurtardık. Parmak ucuyla çıkarıyoruz. Evet, yine kurtardık. 3. Hazır. Güzel. Oyun internet panesi açık kaldı. Bir sürü reklam çıkıyor. Güzel, yine kurtardık. Kurtarmaya devam. İki tane yedikten sonra güzel. 6 oldu. Bakalım ne kadar gidebileceğiz. Son ne kadar gittikten sonra ne kadar ödül verecek. Evet, bir an sola atlayacaktım. Hep golleri zaten ikisini de sağdan yedim. Geç kalsam da çıkarıyorum. Güzel. Çünkü topun nereye gideceği belli olmuyor. Hadi be, bir sefer şaşırdım ya. Şimdi geri sayım reklam izleyerek veya şey yapabilirsiniz. Tabii reklam çıkmasa güzel olur. 208 puan aldık. Şu anda bir ilerleme kaydedemedik. Şimdi geri diyelim, başka bir şey var mı? Olaylar diyor. Frisbee varmış burada gördüğünüz gibi. Frisbee şöyle bir önüne doğru atmak lazım biraz. Şimdi şu şekilde yine ıskaladık.
Yine ıskaladık ya. Nasıl denk getireceğiz kana? Frisbee çok değişik gidiyor. Şöyle vursak tekrardan. Ha, vurdum sonunda. Topun dibine girmek lazım. Hadi be, bir sefer de çok yüksek gitti. Yine ıskaladık. Evet, bunda sadece bir kere vurabildik. Tabi her olayın sonunda da reklam çıkıyor. Şimdi kaleci modu kalan hak mı şeyler varmış gördüğünüz gibi. Şimdi ben bu oyunu bir şey yapacağım. Sürekli reklam çıktığı için bir kapat kaç yapacağım. Evet, tekrar oyundayız. Bir sefer reklam çıkacağını sanmıyorum. Sıradaki karşılaşma diyelim, bakalım neler olacak. Ateş yok diyor. Ateş, bir dakika, bir ateş muhabbeti çıktı nedense. Başlama vuruşu diyelim. Erzurumspor'a karşı oynayacağız. Karlı bir hava. Bakalım neler olacak. Hep beraber göreceğiz. İlk pozisyon, ilk atak. İçeri doğru şöyle bir orta yaparsak. Bakalım. Hepimizi geçti be. Böyle bir orta. Sarmayı kullanmayacağım. Sarma şekli de değişmiş. Galibiyeti için 2 gol atmamız gerekiyor. Şunu geç. Oo, kalecilik. Ya üzerime attı ama bacağıma geldi. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şanssızlık diyecektim ama yine de şansa bacağımıza vurdu. Şimdi aşağı doğru bizim adama pas verelim. Güzel, dön vur. Şu şekilde. Güzel. 2 gol. Galibiyeti getirdik. Güzel. Son vuruş bizden geldi. Burada pası verdik kendimize. Ve köşeye direğe vurarak golü atıyoruz. Galibiyeti aldık. Bakalım ligde kaçıncı sıradayız? Trabzonspor'un ensesindeyiz ama Trabzonspor şu an şampiyonluğa doğru ilerliyor. Şimdi sıradaki karşılaşma diyelim hiç beklemeden. Bu arada Alev gittikçe yükseliyor. Kayserispor'la oynayacağız. Bu arada biz alt ligde hangi takımla Gençler Birliği'ne çıkmıştık. Onlar ne durumda? Şimdi şöyle pasımızı verelim. Bakalım ileride kim var? Şuradan aradan verebilirdik. Bir saniye. Hayır ya, basmadı. Pas hatası ama yine de bizim adam aldı. Kendi oyuncumuz offside'da değil galiba. Hemen kendi oyuncumuza verelim. Dostum niye o tarafa gittin ki? Şimdi asist yapacağız o zaman. Güzel.
Hadi be, kaleci çıkardı be. %100 goldü kale önünde. Şu şekilde topun dibine girersek Arif çok değişik bir kafa vuruşu vuracak. Ve gol, işte bu. Bak, galibiyet için 2 gol atmamız lazım yine. Sevinç'e bu sefer bir efekt eklemişler. Evet, burada yanlış bir pas hatası yaptım. Aslında sol taraftaki adam görmek adına dönecektim ama kazara salıvermişim. Aslında ben geri çıkmıştım oku ama yine de şey oldu. Şöyle bırakmak istemiştim ama ok halinde bıraktım minik. Şimdi pasımızı verelim. Gider mi? Galiba kaleyi vurdurtmayacak gibi. Pas verelim o zaman. Yine pas verelim. Arif buradan atar mı? Arif bir adım atsa pas vereceğim ama o da olmayacak gibi. Güzel. Muhteşem bir gol attım. Bu arada efekt mefekt eklemişler ya. Çok mükemmel bir gol attık. Golün şeyine göre galiba efektler eklemişler. Yani köşe direğine hatta kaydet diyorum. Tekrar izlerim bu pozisyonda kaydederken. Galiba kaydetmiyor. Tekrar kaydedildi diyor. Çünkü internet parantezi kapalı ya, ondan mı kaydetmiyor diyecektim. Topun dibine girelim. Şimdi şunu şöyle ayarlarsak. Hayır be. Boş kale sayılırdı resmen ama onu da atamadık. Neyse, maçı kazanıyoruz. Geri sardırmaya gerek yok. Galibiyet. Onlarla dikkatli olmamız lazım bir dahakine. Devam. Alev yükseliyor ama ne olacak bilmiyorum. 41-46. Trabzonspor bir dakika. Maç fazlası mı var? Maçlar, tablo. Yo, maç fazlası yokmuş. Onlar hiç çok, biz çok berabere kalmışız ya. Mağlubiyet onların bir fazla bize ama biz çok berabere kalmışız. O hiç iyi olmamış. Şimdi devam. Sıradaki karşılaşma 3'e 2. Tamam, 2 gol atmamız lazım. Gençler Birliği'ne eski takımımıza karşı ve ligde şu an düşme hattında sanırsam. Kötü bir sezon geçiriyor Gençler Birliği. Barajlarda iyi değilim ama şöyle bir şeyler deneyeceğim. Hadi bakalım. Gol. Beraberlik golü çok enteresan geldi. Kaleci bakı kaldı. Şimdi topu kaldırdık burada. Direkt köşe direğinin dibinden gitmiş galiba. Evet. Hazır mısın dedi. Geç kaldım be. Geri sardır.
Tekrar. Bu sefer farklı köşeye vurdu. Ben sağda iyi değilim galiba. Hep sağ köşelerden yiyorum. Şimdi bize geldi top. Şu şekilde bir pas atarsak. Güzel bir pas. Arkada koşan oyuncumuz var. Dostum dönseydin iyiydin. Nereye gidiyorsun? Şimdi Arif'e verebilirim. Şu adam biraz offside'da gibi geldi. Güzel. Arif. Muhteşem bir gol atar mısın? Nasıl olsa galibiyet geldi. Bu sefer kaleci yemiyor. Ama top hala bizde. Arkaya doğru mini bir kaldırış yaparsak. Güzel. Çok güzel bir kaldırma oldu. Şimdi şu şekilde topa gol. Yani bunu da atamıyorduk resmen. Basit golleri atamıyoruz. Yani o derece yani. Burada çok güzel bir pas. Sonrasında güzel bir arkaya top. Adam yanlış yöne gitti. Yani kaleye doğru koşsaydı onunla vururduk. Buradan bir deneme yaptık. Olmadı. Dönen top. Dönen topu şöyle çektik. Ortaya yaptık. Mini bir orta. Çok güzel bir vuruş ama yani çok güzel bir pozisyon ama vuruş güzel gelmedi. Şimdi Gençler Birliği'ne bir bakmak istiyorum. Aşağı doğru bakamıyorum. Tamam. Şimdi şunu talep et diyelim. Kapat. Şimdi tabloya gelelim. Gençler Galatasaray'da düşme odasında. Yani Galatasaray bile ligden düşecek. Neden düşecek ben anlamıyorum. Galatasaray bu kadar kötü olmaması lazım oyunda. Niye bu kadar kötü bilmiyorum. Gençler Birliği, Galatasaray, Erzurum. Bakalım ligin sonlarına doğru göreceğiz. Şimdi devam. Başlama vuruşu. Bu arada bir fırsat seçmemiz lazım. Kendini yere atma var. Zaman durdur var. Ekstra kontrol. Krampon. Bir pozisyon fazla versin bize. Kendini yere atmaya kullanmıyorum ama yani Büyükşehir alev dolunca böyle sıkıntılar mı olacak acaba? Her üç alevde bir zorluk maç mı gelecek yani kazanıyoruz diye. Şimdi içeri doğru bir orta. Orta arkaya gitti ama yine de gol pozisyonu güzel. Gol attık. Beraberlik golünü attık. Bu fırsatı değerlendiriyoruz. Galibiyet için bizim bir gol daha atmamız lazım. Burada güzel bir orta kafayla gol atıyoruz. Şimdi yine kendimize bir pas verme. Bu sefer arkada kimse yok. Top geçerse kendimizi. Güzel. Arif çalımını da attı. Bunu atman lazım. Yani şöyle iki haklarda böyle güzel pozisyonlar denk gelmiyor yani. Bazen çok zor pozisyonlar denk geliyor. Bu sefer iki hakta kramponu boşa kullanmış olduk. Krampon kullanmasa kesin böyle pozisyonlar denk gelmezdi yani. Şimdi indir. Hızlı bir şekilde gitmeye çalışacağım. Çünkü galibiyeti garantiledik. Bir gol atmışız atmamışız pek fark edeceğini sanmıyorum. Sadece gol şeyine yazar. Tabi Arif gitseydik daha iyi, yani atsaydık daha iyiydi. Gol krallığını geçen sezon bir golle kaçırmıştık yani. Şimdi şuradan Köşeye tam atamadık. Yine top bizde. Şu şekil. Ha, Arif'e vermek istedim ben. Dostum sen nereye götürüyorsun topu? Kale bomboş. Bir türlü ağzını kırayım. <laughs> Kaleciye bak ya. Sardırma ya. Sardırma. Sardırma, zaten galibiyeti almışız yani. Yani bir krampon fazla oynadık, hazır zaman kaybı yaşadık. Bu arada Alevlerin maaşa ve gollere 2x veriyor gördüğünüz gibi. Trabzonspor galibiyete devam ediyor galiba. 6 tane üst üste zafer diyor. Şimdi Arabistan'dan teklif var galiba. Al Jeddah diye bir takımdan. Şimdi değiştirebiliyor muyuz? Hayır. Sanki başka bir takım daha var gibi geldi. Aday listene ekleyin diyor. Reddetmek. Bay bay. İşte böyle bay bay diyoruz. Gitmiyoruz oraya. Şimdi burada takımımızda neredeydi? Kariyer. Bir dakika, burayı biliyoruz. Özelleştirme. Bu da değil. Benim aramak istediğim diğere gel. Olaylar. Maaşımıza zam isteyemiyoruz mu? Sözleşme. Galiba isteyemiyoruz galiba maaşımıza zam. Neyse, sıradaki karşılaşma Karagümrük'e karşı ligde 9. sırada. Kazanlar 4x diyor. Bu arada evet, artı bir devam etsin. Yani şu anda alevden dolayı mı bilmiyorum ama gördüğünüz gibi 2 pozisyon veriliyor bize. Ve üçüncüsünü biz kramponla alıyoruz şu anda. Şimdi güzel bir pozisyon ama biraz daha yaklaşsan iyiydi. Hadi be, kaleci çıkardı. Geri sardır be. O pozisyon nasıl gol olmaz? Bir dakika, şöyle atmış olsaydım acaba. Biraz yavaş atmaya çalışsam, topa zor dokundum. Yine olmadı. Hacı, yaklaşman gerekiyordu senin. Yani buradan nasıl gol atalım? Ha? Topa bile ne vuramıyorsun ki? Bu sefer olmadı. Yani adam adım atmıyor hacı. Olmaz yani böyle. Böyle olmaz. Zaten bizim şeyimiz az. Adam koşsa atacağız golü. Yani şut çekmeye geçmeyeceğim. Koşacaksın dostum. Arif bir tedirgin oldu. Arkada bir adamımız var. Ya da şöyle atacağım. Sakin oynayalım. Offside'de değil sanırsam. Şimdi yine bir pozisyon.
Güzel. Bu sefer attık. Beraberliği aldık ama bir gol daha atıp galibiyeti almamız lazım. Burada paslaşarak. Ya bizim karakter bayağı bir ne yapacağını şaşırdı yani. Aslında ilk hedefim o adamı atmaktı ama öncelikle şey yapmak yani. Yerden gitmekti. Çünkü belki kafa golü olurdu. Şimdi penaltı. Bunu atmamız lazım. Güzel. Kaleci köşeyi bilse de bir şey yapamıyor. 90'a asıyoruz. Bizim oyuncular her zaman attığı gol, yani gol sevinçlerinde sürekli değiştiriyor. Evet, galibiyeti aldık. X'lerimizi de alıyoruz. Devam. Trabzonspor sonunda bir maç kaybetti sanırsam. Çünkü puan azaldı. Galatasaray 16. sırada düşme potasında galibiyet için hala bakın iki şey gerekiyor. X yani kazanır bonusundan dolayı galiba. Ama tamam, Galatasaray zorlu bir rakip ama bakalım sonraki maçta göreceğiz. Şimdi bizim oyuncuyla bir mecbur vuracağız. Şöyle bir orta yapsak. Güzel. Top çok güzel yere gitti. Tam istediğim yer. Güzel. İlk golümüzü atıyoruz. Oyuna ufak tefek değişiklikler gelmiş yani. Şimdi hazır mısın diyor. Hazır diyelim. Yapma be. Atlamıştım ama ben. Geri sar. Bu kolay penaltıyı riske etmek istemiyorum. Kolay değil ama aslında ama. Güzel. Bari sağ atsaydı bittiydi işim. Ben çünkü sola atlamıştım. Ama ilkinde atlamıştım ama olmadı. Şimdi galibiyeti aldık. Sırada. Şimdi şu şekilde pas verirsek. Koşan oyuncumuz kendimiz. Bir dakika, kendimize vermeyi deneyelim. Ceza sahası içi. Az düşecek gibi oldu. Pas verelim en iyisi. Çünkü asist yapsın bari. Çünkü gol atma şansı yok. Dengesini kaybetti. Güzel. Farkı 2'ye çıkardık. Bizim oyuncular bu şekilde seviniyor. Burada dengesini kaybetmeseydi bizim karakter çok güzel bir pas vermiştik Arif'e ama Arif burada çelme taktı Arif'e. En iyisi pas vermekti. Gittikçe kazancımız yükseliyor diyeceğim ama 2x veriyor sadece. 53 ve 56. Trabzonspor'la puan farkımızı 3'e indirdik. Şu anda bir takımdan daha teklif var, reddediyorum. Sezon sonunda değerlendireceğim teklifleri. Sıradaki karşılaşma. Hadi bakalım. 3 enerjimiz kaldı ve kramponumuz bitmiş galiba. Hatayspor 9. sırada. Kramponumuz aynen bitmiş. O zaman bir aldatmaya yönelik kullanacağım. Başka bir şeye gerek var mı?
Başka bir şeye gerek yok ya. Devam. İlk ikiyi at ama bir şey diyeceğim. Aldatma sadece bir pozisyon, iki pozisyon hakkımız var. Yani ikisini de atmamız lazım. Çok sıkıntı. Şimdi şuradan vurursak umarım gol olur. Çünkü bir sonraki pozisyon aldatmaya yönelik olacak. Uf, muhteşem bir gol. Muhteşem bir gol attı Arif. Böyle bir şey olamaz. Hemen kaydet diyelim. Kaleci bile ne tutamıyor. Kaydedildi. Güzel, bu kaydettiğim golleri bir sonra şey yapmak istiyorum. Tamam, o tarafa vuruyorum. Bak sen istedin orayı. Sen istedin dostum. 90'a asıyorum. Arif 2 gol. Ama kaleci istemedi mi? İstedi, biz de attık. Gollerden daha çok kazanıyoruz. Bu arada Trabzonspor'un hemen ensesindeyiz. 2 maç mağlup olmuşlar gördüğünüz üzere. Yok, aynen bir maç mağlup olmuşlar. Bir maç berabere kalmışlar galiba. Ya da anlayamadım, bir saniye ona bakmak lazım. Şuradan lige gel. Puan tablosu. 3 beraberlik, 2 mağlubiyeti hala yok yani. Sadece 2 kere berabere kalmışlar. Mağlup olsa zaten biz geçeceğiz yerlerine de. Hadi bakalım hafta 24. Bir dakika geri dön. Bir şey yapmak istiyorum. Ligde kaçıncı haftada? 23. hafta. Ligde kaç takım? 18. 34. haftada bitiyor. Şu Süper Lig'in gerçek hayatta da bir 34 haftada bittiği zamanları özledik be. Şimdi bu bölümü büyük ihtimal bitiremeyiz ama sıradaki karşılaşma 3 galibiyet. Galibiyet için 3'ünü de atmamız lazım. O zaman ben krampon da alıyorum hacı. Bir tane krampon al. Zaman sayacı ne oluyordu? Buradan da top yavaşlarmış. Bok ne yapıyordu? Bir maç kazandığında ekstra popülerlik puanı alın diyor. Yani o çok önemli mi bilmiyorum ama kullanalım onu da, hadi bakalım. Sadece bizi 4 hakkımız var. Ve 3'ünü atmamız lazım. Bir tanesi zaten penaltı ama yine de atmamız lazım. İlk üçünü bir atak da dördüncüyü düşünürüz. Şimdi şöyle Arif'e bir pas verebilsek. Ya sana vermedim ya. Hadi be Arif, yapma be. Çok güzel bir pozisyonda gidebilirdin ama olmadı. Şu anda bu adam da sırtını dönük olduğu için biraz sıkıntı. Şu şekilde bir pas daha yerden deneyeceğim. Güzel. Arif ayak koydu. Şu şekilde mermi gibi çaka. Kimle oynuyorduk bu arada biz? Kimle oynadığımı unuttum.
Paslar verdik ama çok hızlı gittiği için bir türlü Arif de koşmadığı için bir türlü kaleyi bulamadık. Ama sonunda Arif orada iyi ayak koydu. Golü attı. Şimdi bir free kick kullanacağız. Şimdi free kicklerde şu şekilde kullanırsak sanırsam gol oluyordu. Hadi be, baraja takıldık. Geri bir saydırayım. Bir hakkımızı aslında kullanmasak iyiydi ama kıl payı gitti be. Sardırmayacağım çünkü tek sardırma yeterliydi. Şimdi bir sırada gol atmamız lazım. İçeride bizim adamlar. Şimdi topu kaldıralım. Umarım çok uzağa gitmez. Güzel kafa. Ne? Ya böyle bir kafa olamaz ya. Adamlara çarptı. Şimdi bir daha kaldır. Şimdi hadi bakalım. Güzel attık. Beraberlik geldi. Son bir fırsat. O da penaltı. Onu da atıp yolumuza devam edelim. Evet. Kendini yere atma ustası. Şimdi şu şekilde köşeyi ayarlayalım. Güzel. Mükemmel. Galibiyeti alıyoruz. Biraz uğraştırdı ama galibiyeti almayı başardık. Devam. 2 gol biz atmışız. Galibiyet geldi. Devam. Trabzonspor'un 1 puan gerisindeyiz. Bakalım şampiyon olabilecek miyiz? 10 tane üst üste zafer diyor. Alanyaspor'dan teklif var. Alanyaspor, kusura bakma ama aday listeye ekleyin diyelim. Ama sana gelmem ya. Aday listeye ekledim ama gelmem. Çünkü ligde kesin kötü gidiyorsundur. 7. sıradayım. Aslında kötü gitmiyorum ama ben zaten seneye Şampiyonlar Ligi'ne gideceğim için. Sen de yani kalıcı gelen tekliflere değerlendiririm yani. Şimdi galibiyet için 3 diyor. Ya bir dakika, düdüğü çıkarsak ne oluyor? Ha. Düdüğü çıkarsak bir şey olmuyor. Kullanmak diyelim. Artı 1 eklemiyor. Niye eklemiyor? Bonus yüzüne mi oluyor acaba? Düdüğümüz var. Krampon. İlave pozisyon ekler. Ha bir dakika. Krampon eklerdi. İlave pozisyon. Ekleyelim. 3+1. Hadi bakalım. Başlama vuruşu. Trabzonspor'a karşı oynuyoruz. Evet, liderlik maçı. Muhakkak kazanmamız gereken bir maç. Bak bunu hiç dikkat etmedim de. Arif gidiyor. Pas verecek kimse yok mu? Yok. Mecbur vuracağız. Mecbur vuracağız. Şu şekilde köşeye doğru gönderir miyiz? Güzel. Mükemmel. Bizim Arif dansını yapıyor.
Burada vuruyoruz. Falso dışarı doğru olmuş galiba. Hazır mısın diyor. Hazırım. Hayır. Yapma ya. Olmaz. Ben kabul etmiyorum onu. Çünkü beni şaşırttın. Hazırım. Güzel. Bu sefer çıkardım. Hep ikinci de çıkarıyorum. Şimdi sıra atak şansı. Bu fırsatı atıp rahatlamamız lazım. Şimdi pasımızı verelim. Hadi bakalım. Kim var ileride? İleride kimse yok. Tekrar pas. Pas neredeyse kaybedecektik ama şimdi şu şekilde tekrar bir pas. Arif aldı. Çok uzun basmış olabiliriz. Üstüne basalım topun. Şimdi pas offside'da değil. Şu şekilde. Çok yamuk duruyor ama umarım atarsın. Güzel. Galibiyet geliyor. Trabzonspor'u yeniyoruz. İşte bu. Güzel paslaşmalarla golü buluyoruz. Kaleci sürekli pozisyon değiştirmiş. Kaleci o top çok güzel geldi ya. Şimdi yere atma diyor. Yere atma ustası. Penaltı noktası. Hep sol köşe attığımda kaleci biliyor köşeyi. Bir de sağ köşeye atalım bakalım ya. Yine bildi. Mükemmel. Mükemmel bir gol atıyoruz. Evet. 4-2 kazanıyor. Yok 4-2 değil mi? Yok 4-2 aynen. 2 gol atmışız. Asistimiz yok. Güzel. Liderliğe oturuyoruz. Trabzonspor'u geçiyoruz artık. Bir enerjimiz kaldı. Onu da kullanırsak ligde kaç maç kalıyor? Ligde 9 maç kalıyor. Neyse bir sonraki bölüme 9 enerjimizle girersek alırız yani 9 maçı da. Neyse yavaştan bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay.